Merhaba arkadaşlar. Bugün bu doktorumuz size Terrier ve Malta Terrier arasındaki farkı anlatacak. Barış Bey.
Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Nasılsınız? Ee, bugün e, yine çok gelen sorulardan bir tanesi. E, yaz geldi artık. Herkes yazlıklarına, işte dağ evlerine veya işte evlerin içinde çocuklar artık karne alacak, okul bitecek. <coughs> E, talepler artmaya başladı ve kedi ve köpek besleme amaçlı. Ve herkesin kafasındaki soru Terrier ile alakalı. Malta Terrier ile normal Terrier arasındaki farkı bize soruyorlar arkadaşlar. Ee, biz de bugün şimdi bir tane e, kardeşimize Terrier verdik. Annesinin yanından geldi. Ee, <coughs> onu getirdim e, kliniğimize. İlk bakımları yapılacak, bugün teslim edilecek. Bu esnada da size Terrier ile Malta Terrier arasındaki farkı anlatacağım. Şimdi öncelikle e, başlamadan önce Malta Terrier'ini anlatayım size. Sonra Terrier'i çıkartacağım. Terrier'i e, gösterirken aradaki farkı zaten anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi Malta Terrier e, genelde şimdi normal Terrier'ler gibi bir numara, iki numara, üç numara diye bir ayrımı olmaz arkadaşlar. Bu birincisi. Çok büyük bir yavruluktan alırken çok iri bir, çok büyük bir köpek olmaz. Bir golden yavrusu gibi, bir kangal yavrusu gibi olmaz. Zaten bunlar büyüdükleri zaman e, kilo olarak iki buçuk, maksimum üç kiloya kadar kilolar olacak bir ırk. Yani onun için yavruları da gayet küçük ve minik olur. Hani ilk e, hekim olmayan, işte pet shop olmayan, çiftliği olmayan arkadaşlar normal bir vatandaş olarak düşünün veya bir öğrenci olarak düşünün. Hani köpek alacağız veya bir yerden sahipleneceğiz. <laughs> Baktığımız zaman hani bir kangal yavrusu gibi büyük, bir danua yavrusu gibi büyük, bir tüylü bir köpeği size getirip aa bu Malta Terrier derlerse bir kere ilk başta bunu siliyoruz arkadaşlar. İkinci özellik olarak bembeyaz olması lazım. Yani böyle pamuk gibi. Tüyleri ne çok kıvır kıvır ne böyle aşağı doğru uzun değil. Normal klasik e, terrier köpekleri gibi düşünün. Beyaz olması lazım ve Malta Terrier'in en büyük özelliklerinden bir tanesi de e, suratı çok uzun olmaz. Diğer köpekler gibi. Suratı basık, siyah üç tane düğme düşünün arkadaşlar. Yani elli kuruş gibi parayı e, düşünün. E, <clears throat> üç tane siyah düğme, biri burun, iki tane de göz. Yani baktığınız zaman böyle sanki üç tane siyah düğmeyi koymuşlar bir köpeğin, beyaz bir köpeğin üstünde gibi. E, gördüğünüz zaman bu Malta Terrier'in en büyük özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Suratı basık olur. E, suratı yuvarlak. Yani üçgen, çene önde, bir Pekinez gibi, bir pak gibi değil. E, zaten resimlerini kanalımızda e, hazırlanırken resimlerini atacağım size arkadaşlar. Göreceksiniz.
İkinci olarak büyüdüğü zaman e, yirmi santim yüksekliğinde olur maksimum. Yani e, şu boyda olurlar masadan baktığımız zaman. Bir e, golden gibi, bir cooker gibi, bir e, başka bir köpek gibi ya da diğer teriyerler gibi büyük olmaz. E, bu ırklar yine başa dönüyoruz. Maksimum iki buçuk üç kilo olacak. Büyümüş hali. yirmi santim yükseklik olacak. Surat uzun, burun uzunluğu önde değil basık ve siyah burun, siyah gözler olacak. Neden bunlara dikkat ediyoruz? Çünkü birçok teriyerin burun kısmı beyaz olabilir. Gözü işte genetikten dolayı mavi olanlar var, bal rengi olanlar var, siyah olanlar var, e, suratları uzun olanlar var. Yani bunlar bizim ayırt etmemiz için hani hekim olarak değil bir vatandaş olarak ilk bakabileceğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Ayırt edebileceğimiz özellikler. Ee, onun dışında tüyler bembeyaz olur. Yani baktığınız zaman, şimdi benim anlattığım olayları kafanızda bir toparlayın. Baktığınız zaman aa evet gerçekten bu özellikler bu köpekte var dediğiniz zaman birinci kıstasımız bu. Bunlara bakıyoruz. Ha bundan sonraki tabii ki asıl önemli olan şey de köpeğin anne ve babasını bilmemiz lazım. Ya işte çiftleştikleri zamanki resimleri varsa, e, annesini emerkenki resimler, babasının resimleri, ya bunlar da e, anne babanın Malta Terrier olup yavrunun da bu şekilde Malta olduğunu e, görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> elimizdeki Terrier'i şey yapacağım size, göstereceğim. Ondan sonra Ayşe Hanım'a teslim edeceğim. Bakımlarına asistanlarımız devam edecek. Ben size yine şey anlatacağım arkadaşlar. Ee, Malta Terrier'le Terrier arasındaki farklarımızı. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin. Uykudan uyandı o da. Annesinin yanından yeni geldi arkadaşlar. Bu ırkımız normal terrier. Yani e, tüy yapısı siyah beyaz. E, ama Maltalarda ne dedim size? Bembeyaz olacak. Suratı mesela bunun da basık. E, büyük bir ihtimalle e, babada ve annenin geninde bir önceki nesilde e, Malta Terrier olma olasılığı çok fazla. Malta Terrier'leri bundan daha da basık e, burun yapısı var. Burada yakınlaştırıp görebilirseniz burun mesela siyahlı beyazlı burun epitel dokusu. Malta'da simsiyah olacak arkadaşlar. E, şimdi bu yavrumuzun <coughs> e, babası bir numara gibi, annesi sıfır numara bir terrier. Çok küçük bir e, ırkın yavrusu. Bunu da sahiplendirdik. Yeni bir ailesine teslim edeceğiz birazdan. E, arkadaşlar bu dönemde e, yani illa işte Malta Terrier almak istiyorum, illa şunu istiyorum demek yerine bence terrier ırk gruplarında e, Terrier'in sıfır numarası da bir numarası da Malta Terrier'i de ev içinde bakılabilecek en ideal ırklardandır arkadaşlar. Tüy yapısı en az tüy dökmeye, en az tüy döken ırklardandır. Ee, çok çabuk tuvalet eğitimini alabilirler. Yani, e, alan kısıtlaması yaptığınız zaman daha çabuk hızlı öğrenirler. Çünkü çok zeki ırklardır teriyerler. Ee, onun dışında eğitimi çok rahat alırlar. Bakımı inanılmaz kolaydır. Küçük ırk olduğu için temizlemesi, e, yıkandığın zaman işte kurulaması, hastalıklara karşı direnci, e, güçlüdür. Ve ev içinde bakılabilecek ırklardan, e, en çocuklarla arası iyi olan ırklardan bir tanedir. E, bu yavrumuz şu an elli beş altmış günlük. E, annesindeyken kırk beşinci gün iç dış parazitini yapmıştık. Bugün de, e, karma aşısıyla devam edeceğiz ve, e, yeni sahibine teslim edeceğiz. Arkadaşlar, e, bakım olarak da, e, ev içinde çocuklarla arası en iyi, e, hiçbir şekilde eşyalara zarar vermek istemeyen, e, ev halkının yaşam enerjisiyle bütünleşen bir ırktır terrier. Açın, bunu teslim alalım. Aha. E, şey bakımlarını yapalım yavaştan.
Gel kuzum.
Bunları teslim edeyim size. Arkadaşlar bahsettiğim gibi, e, ev içinde çocuklarla arası çok iyi olan, eğitimi çok kolay olan, e, ırklardır terrier ırkları. Ya biz hekim olduğumuz için yani ayrım yapamıyoruz. Aa işte teriyerleri beslemeyin, illa Malta terrier alın veya illa şunu alın deme gibi bir şansımız yok. Ama, e, yani bir çekirdek ailenin çok geniş olmayan evlerde işte iki artı bir, bir artı bir gibi evler içinde rahatlıkla bakılabilecek ırklardan bir tanesidir. E, ve e, ilk başta söylediğim gibi eğitime çok kolay adapte olabilen bir ırktır. Yani, e, size zorluk çıkartmaz. Mamayla, mama eğitimi, işte tuvalet eğitimi, ondan sonra aşılar bittikten sonra dışarıda gezdirirken ki hiçbir şekilde size sorun yaşatmadan eğitimi, e, alabilecek ırklardandır. Tabii Malta Terrier'i, e, anatomik olarak tamamen bembeyaz, tüy yapısı biraz ince, e, minimum derecede tüy döken bir ırk ve, e, işte ev içinde bazı, e, arkadaşlarımız şey istiyor, çok büyük olmasın dediği zaman işte yirmi santim yükseklik, işte çok kilolu olmasın, işte ben çantamda seyahat ediyorum, gittiğim yere götürmek istiyorum dediği zaman hem kilosu üç kilo, iki buçuk üç kilo, e, çok havlamaz, e, sahibine bir can dostu, yani böyle sahibi enerjiyken, hani mutluyken, keyifliyken, e, bu ırklar da çok enerjik ve keyifli olur. E, sahibi üzgünse bu ırklar da, e, yanında yatar ve hiç sesini çıkartmaz. Şundan biliyorum, çevremizdeki beslediğimiz müşterilerimiz, hani biz hekimliğin dışında müşterilerimizle sohbet ede ede, E, artık ırkları birebir sahiplerini dinleyerek daha da iyi analiz edebiliyoruz. E, tamamen ruh ikizi gibi bir şey oluyorlar arkadaşlar. Terrier ırkları. E, çünkü çok inanılmaz zekidir. Mesela e, bazı e, yasaklı ırklar var mesela. Bull Terrier. İşte Bull Terrier derken içindeki Terrier o köpeğin zeki, nerede, ne şekilde tepki verebileceğini gösteren kan Terrier'den alınan kandır arkadaşlar. Yani o D N A, o <coughs> özellikler e, Terrier'den geçer. Çevikliği, zekiliği, nasıl tepki vereceğini Terrier'den geçer. Mesela American Stafford Terrier, ondan sonra Pitbull Terrier gibi mesela bu sonunda Terrier olan ırklar e, zekiliği, atikliği ve zekasını e, bu ırklardan almıştır arkadaşlar. E, onun dışında e, başka ne söyleyebiliriz size Malta Terrier ile alakalı? Kilosu, yüksekliği. Ha, arkadaşlar bir de bu ırklar e, bahçe köpeği değildir. Burası çok önemli arkadaşlar. Bunlar tamamen ev içinde bakılabilecek ırklardır. Yani bir yazlığımız var, işte bir kulübe yaptıralım, işte bahçede baksın çocuklar, evin içine almayalım derseniz sakın bu ırkı e, tercih etmeyin. Çünkü hassastırlar bu konuda. Ev içinde hiç problem yaşamazsınız ama e, bir bahçede, bir dış alanda yaşama şansları yaşarlar ama hastalık olarak çok fazla sıkıntı yaşarız arkadaşlar. E, bunu da e, yaşadığımız tecrübelerden biliyorum. E, tedaviler, hastalıklar e, bizi üzer arkadaşlar. Sizi de mutsuz eder. Onun için e, ev içinde bakıp bakmak istiyorsak, çocuklarımızla sorun yaşamak istemiyorsak, evimiz küçükse tercih edeceğimiz ırklardan bir tanesi Malta Terrier ve biraz önce gösterdiğim Terrier ırklarını e, sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, sormak istediğiniz sorular olursa yine arkadaşlar yazıyorlar özelden, Instagram'dan, sayfalardan e, sorabilirsiniz. E, ilerleyen zamanlarda yoğunluktan dolayı video paylaşamamıştık. Paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.